Merhaba arkadaşlar. Ahmet Emir'le saklambaç oynuyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz Ahmet Emir'i? Ahmet Emir. Geldim. Ahmet Emir'i bulabilecek miyim? Nereye saklanmış acaba Ahmet Emir? Acaba nereye saklanmış? Ahmet Emir. Acaba burada mı? Ahmet Emir burada mı saklanmış acaba? Ahmet Emir. Neredesin oğlum? Şurası mı? Hayır. Kapının arkasında değil arkadaşlar. Acaba nereye saklanmış? Şurası mı? Hayır. Ahmet Emir. Nerede bu çocuk ya? Acaba nerede saklanmış bu Ahmet Emir? Şurası mı? Hayır, burada değil. Ahmet Emir acaba nerede? Ah, burada da değil. Allah Allah. Şurasında mı? Burada da değil. Buradan ses geliyor sanki. Şurasında mı? Evet, Ahmet Emir'i buldum. Ahmet Emir'i buldum. Niye bağırdın oğlum? Ahmet Emir'i buldum. Ay, Ahmet Emir ebe yapacak. Koşalım, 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 koşalım. Ahmet Emir ebe yapacak. Evet, ay, Ahmet Emir kazandı. Ahmet Emir kazandı. Dur. Ahmet Emir kazandı. Tak Ahmet Emir. Tamam, şimdi ya benle sen saklanalım. Tamam, tak örümcek maskeni. Maskeni tak. Emir'im maskeni tak.
Maskeni tak.
Maskeni anneciğim, bak elindeki maskeyi tak. Hadi.
Maskeni tak, ben seni.
Hadi biz saklanalım, abla bizi bulsun.
Tamam.
Hadi. Tamam Ahmet Emir, çok korktum senden. Hadi say Ahmet. Say. Gel. Gel saklanalım. Saklanalım. Nereye saklanalım acaba? Şşş. Nerede saklanalım? Burada olmaz. Nerede saklanalım? Gel. Gel. Gel buraya. Gel bizi bulmasın gel. Gel biz saklanalım. Arkadaşlar saklanıyoruz. Şşş, sesini çıkarma tamam mı Ahmet Emir? Anneye bak. Korkuyor musun? Korkuyor musun? Şşş, abla bizi bulmasın. Çok korkuyorsun değil. Ahmet Emir. Şşş, sesini çıkarma tamam mı? Ablası.
Amet Emir koş. Koş ebe yap. Koş. Koş ebe yap. Koş. Koş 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 koş. Koş ebe yap. Koş ebe yap. Koş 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 koş. Koş ebe yap. Ahmet Emir ebe. Kazanamadık oğlum maalesef. Maalesef kazanamadık. Şimdi sen kim olsun? Şimdi sen kapat bir saklanalım.
Hadi sen gitsen.
Sen gözünü kapat saklanalım. Tamam. Maskeni tak Ahmet Emir. Ahmet Emir beni bulamaz. Ahmet Emir beni buldu. Ben ebe yapacağım. Ebe yapacağım. Hayır. Hayır. Şimdi ablayı bul bakayım. Abla nerede acaba? Nerede saklı? Ben bulmuyorum, bilmiyorum nerede. Ben bilmiyorum nerede. Ablayı bul bakayım hemen. Ablası hemen çıkma. Hayır be, abla nerede? Ben bulamadım ablayı. Gel bakayım buraya. Git bakalım bu odaya bak. Abla nerede? Hani Yağmur ablan? Yağmur ablan nerede? Git bakayım bak. Ben bulamadım. Aa, buldu. Koş koş ebe koş. Koş koş. Koş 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 koş. Gel buraya ablası. Koş koş koş. Evet. Bu ne buldun?
Kendime.
Hadi. Hadi şimdi kim oynasın? Hadi bu sefer son. Hadi kim oynasın? Ben sizi bulacağım. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım solum söbe. Acaba Ahmet Emir nerede? Ahmet Emir, Ahmet Emir nerede? Acaba Ahmet Emir burada mı? Burada değilmiş arkadaşlar. Nerede Ahmet Emir?
Ahmet Emir burada da değilmiş. Acaba nerede? Banyoda mı yoksa? Hayır, banyoda da değilmiş. Tuvalette mi saklanmış acaba? Hayır, tuvalette de saklanmamış. Nerede acaba? Allah Allah. Ahmet Emir. Şu odaya mı saklanmış? Sesi de gelmiyor. Acaba nereye saklanmış bu çocuk yine ya? Bu çocuk öyle yerlere saklanıyor ki ben bulamıyorum çocuğu. Kapının arkasına. Hayır. Nerede bu çocuk acaba ya? Perdenin arkasına mı saklanmış acaba? Saklanmamış. Anne, ses geliyor Ahmet Emir'in. Evet, buldum. Ben atacağım. Ah, gelme. Koşma. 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 Koşma, ben geliyorum. Ben ebe yapıyorum. Ben ebe yapıyorum. Ben ebe yapıyorum. Ebe. Evet arkadaşlar. Oyunumuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Emir bay bay yap. Bay bay. Öpücük günler. Size beni izleyin.
Bye bye.
Görüşmek üzere çocuklar.